Ya tamam hadi Selin Demir Bey'in yanına gitti, onu anladım da Burak nerede?
Vallahi o da bence Eylül Hanım'la gitmiştir.
Deme. Ee, nasıl durumlar, ne oluyor?
Kızım bunlar bildiğin çift olmuş ha. Öyle hiç saklayalım kafasına falan değiller. Bayağı böyle sarılıyorlar falan.
Selin de gördü mü?
Gördü tabii.
Oh ya, ay sonunda artık kafasına dank etmiştir bir şeyler Ayda. Yani böyle saçma sapan fikirlerden kurtulsun o da. Ya bak işte herkes kendi yoluna bakıyor. O da Demir Bey'le geleceğine baksın.
Yani bakıyordur tabii ama yani şu an hiçbirimizin geleceği pek belli değil maalesef.
Öyle maalesef.
Merve?
Yani zamanı gelmişti. Kendimi daha fazla kandıramam değil mi?
Dertlerin biri bitmeden biri başlıyor. Ne yapsın bu kızlar?
Öyle. Ne olacak peki şimdi? Demir'le konuşabildin mi?
Konuştum. Yarın uğrayacak. Şimdi çok fazla uzatmak istemedi konuyu. Ama sesinden anladığım kolay kolay çözülmeyecek gibi.
Ya bu durum kızlara yansır mı peki? Yani her şey onların çalıştığı dönem olmuş sonuçta. Başları derde girmesin.
Yok. Demir öyle bir şey olmasına müsaade etmez. Sorumlusu kimse bedelini de o ödeyecektir.
Umarım abi. Umarım.
Ben kaçayım artık.
Ah.
Tekrardan hepinize geçmiş olsun.
Çok sağ olun Vedat Beyciğim. Bu zor, acılı günlerde bizi yalnız bırakmadınız. Koştunuz geldiniz. Ay. <laughs> Şu nasırlı ellerinizin aksine ne kadar da ince bir kalbiniz var.
Ee, çok teşekkür ederim Azmiye Hanım. Siz de çok incesiniz.
Ah. E bakıyorum kendime. Olsun o kadar. <laughs>
Oldu o zaman. E, görüşürüz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar olsun.
Bu.
İyi akşamlar birader.
Bu Demir Bey'in arkadaşı Vedat niye burada ki? E gitsin Demir Bey teselli etsin. Ne işi var burada? Dert bizim, soruşturma bizim. Ona ne oluyor yani? Böyle kendi kriz anlarımızda biz bize kalamayacaksak <laughs> bitmişiz biz. <laughs> Ya.
Ferruh Bey, bir susar mısınız artık yoksa alacağım dalağınızı.
Oh, güzel konuştun ustam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.